Evet arkadaşlar, şimdi fanımızın arkasını artık açtık çok şükür. Şimdi Allah'ın izniyle ilk startımızı vereceğiz. Haydi bakalım, ya Allah bismillah. İlk çalıştırma. Start. Daha sonrasında da çadırımızın ana giriş kapısının olduğu yere de karşılıklı olarak fan ve soğutma pedini yerleştirdik karşılıklı olarak. Arkadaşlar şimdi sırada artık yapılan işler o kadar çok ki gösterebilmek adına bari bunu çekeyim, küçükten göstereyim size. Köy yerinde işçi bulmak, usta getirtmek gerçekten çok zor. Kendi göbeğimizi kendimiz kesiyoruz bir şekilde arkadaşlar. Şimdi endüstriyel fanımız monte edildi. Bundan birkaç gün öncesi. Ama fanın arka kısmındaki çadır kısmı kesilip açılmadı. Dışarıdan hava girmesi adına. Şimdi önden bu trapez saç vidalarımızı da şurada buranın demiri var. Fanın oturduğu demir. Çadırımızı fana göre kesmeden önce de bu demirin üzerine vidalarımızı saplayacağız ki çadırımızın gerginliği hiç bozulmasın. Kesmeden önce bunu tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi falçata ile artık fanımızın arka kısmını açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Ama en üst kısma nasıl yetişeceğiz? Gene çatıya çıkacağız herhalde. Evet. Buraya kadar olan yükseklik yeterli.
Evet. Biraz daha ama şuradan biraz daha yüksekten kesmek lazım. Bir karış daha.
Evet arkadaşlar, şimdi fanımızın arkasını artık açtık çok şükür. Şimdi Allah'ın izniyle ilk startımızı vereceğiz. Havalar gerçek anlamda çok ısınmaya başladı. Şu an için, şu an itibariyle 37 derece arkadaşlar. 37 derece. Bunu şu anda hemen aktif ediyorum. Haydi bakalım, ya Allah bismillah. İlk çalıştırma. Start. Evet arkadaşlar, geçen yılki eski çadırımızdaki hala şurada duruyor bakın. 40'lık fan nere? 140'lık sanayi tipi fan nere arkadaşlar. Şunun içeriden çektiği havaya bakar mısınız? Diğer taraftan aldığı havaya. Evet arkadaşlar, şu anda çadırın içine girdim. Arka taraftaki kapıdan içeriye aldığı temiz havanın kalitesini size anlatamam arkadaşlar. Gerçekten. İşte çadırımızın ana giriş kapısının olduğu yerin köşesine de şuraya 2.40'a 1.20 genişliğinde soğutma pedi fanını buraya yerleştirdik, monte ettik. Ve daha sonrasında da eski 400 litrelik su depomuzu da kapının girişinde şurada dış taraftan da görüyorsunuz zaten soğutma pedimizin su devir daimini yapması için buraya monte ettik, yerleştirdik. Altına birkaç tane pirket tuğla ile yükselttik. Sadece boruya bir kısım daha bir 20 santim boru ilave edeceğim. Deponun içine kadar uzatacağım. Daha sonrasında devir daim pompamız zaten burada arkadaşlar. Sucu buraya şey yaptı, bağladı. Şöyle fanımızı da dışarıdan gösterelim. 2.40'a 1.20 0. Bakalım bunları, havalar ısınmaya başladı ama daha sadece bir kontrol ve test amaçlı çalıştırdım. Evet, çok sevgili arkadaşlarım, değerli dostlarım. Yeni videomuzdan merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Eminim ki 15 günden beri video atamıyorum. Sanıyorum ki birbirimizi çok çok özlediğimizi düşünüyorum. Sağ olsunlar çok yakından takip eden değerli dostlarım, takipçilerim. Arka plandan, özelden de bu kadar az video atma, kendini özletme diyerekten de isteklerini dile getirmişler. Gerçek anlamda sevgili arkadaşlar kusura bakmayın. Bir aydan beri yani canım burnumda geziyorum. Bu arka planda eski sistemi bozup yeni bir sistemi ortaya çıkartmak o kadar zordu ki.
Gelen çadırcıların arkasından 3. 4. eleman olarak gerek sıhhi tesisat ustası bulmak için, gerek demirci, gerek elektrik ustası köy yerine getirtmek ve onların boş gününe denk getirmek o kadar zor ki. Yani gerçek anlamda üzerimde bir nazar, bir göz olduğunu artık kanaat getirdim. Çünkü kafamdan geçen eski çadırın bozulup yeni çadırın yapılması, sistemin tamamen bitmesi aklımdan geçen süre 15 gündü. Ama gerçek anlamda bir aydan beri arkadaşlar eski düzeni biliyorsunuz. Arkamda da şu yeni çadır düzenini, sistemi meydana çıkartmak o kadar zor bir şey ki. Şükürler olsun ki artık bitmenin aşamasında. Sadece bayramdan sonraya kaldığı için son bir elektrikçi işi var. O da soğutma pedinin devir daimini yapacak olan plastiğin oraya bir tane dirsek almayı unutmuşuz. Son bir o dirseği de takarsak bitecek. Elektrikçinin de devir daim motoruna o elektrik kablosunu bağlayıverecek başka da bir işimiz kalmadı arkadaşlar. Ama gerçek anlamda ben de bittim. Bittim. Yani şunu ciddi ciddi söylüyorum. Yanlış anlamayın. Arkalarından bir eleman gibi çalışmaktan, onların getiri götürü yemeği derken gerçek anlamda arkadaşlar video çekemedim ya, çekilmiyor. Mümkün değil. Mümkün değil. Neyse, sağlık olsun diyelim. Bu videomuzda da aşağıya en son attığım 15 gün önce attığım videoda sorulan sorular vardı. Onları da şöyle bir canı gönülden tüm içtenliğimle bir cevaplayayım dedim sevgili takipçilerime. Yani çadırın genel bir kaça mal oldu, kullandığım malzemeler, onların mal oluş fiyatları vesaire. Genelleme bir sorular vardı. Onları bugün cevaplayacağım. Sizlerin karşısındayım. Hatta dosyama da A4 kağıdını aldım. Şöyle kalemimizi de çıkartalım. Bugün bu soruları cevaplayacağız. Şimdi hazırsanız başlıyorum arkadaşlar. Birinci sorumuz bu, en çok merak edilen ve bana yöneltilen soru oldu. Cevaplayayım arkadaşlar. Çadırımızın güncel maliyeti. Ne kadara mal olduğunu sordular. Şimdi şöyle, bu yeni çadırımız, eski çadırımız 70 metrekareydi. Bu yeni çadırımız 85 metrekare oldu. 15 metrekare daha. Öne doğru 3 metre uzadı arkadaşlar. Ayrıyetten eski çadırımızın yan yüksekliği 1,20 idi. Bunun yan yüksekliği 2,5 metreden başlıyor arkadaşlar. Makaslı sisteme döndük. Ona keza geçen yıl eski çadırı kurdurduğum firmayı tercih ettiğim için sağ olsunlar fiyatta gereken esnekliği yaptılar. Şöyle, bu seferki sistemde sadece olmayan tek şey nipel suluklar ve daha önceden yemliklerim olduğu için onları dahil etmedik. Onlar çok para tutan şeyler değil zaten. Şimdi çadır firması ile ilk pazarlık yaptığımda makaslı sistem bu şekilde bu metrajda istediğim çadırı bana aşağı yukarı 100-105 bin lira bandından Geriye çekerek aynı firma bizi tercih ettiğin için dediler. Orada aşağı yukarı bir 92-93 bin lira bandına kadar bu fiyatı çektiler. Tabi akabinde en son koyduğum videolarda çok değerli takipçilerim, demirbaş takipçilerimden o almış olduğun yalıtımlı, izolasyonlu çadır o sıcaklarda senin işini görmeyecek dedikten sonra o illaki taş yünü, izocam da koydurman gerekiyor dedi. Yoksa hiçbir işe yaramayacak dedi sıcaklık açısından. Ben de ekstradan çadırın siparişini vermiş bulunmuştuk. İzocamları artık buradan kendim karşılayaraktan aldım. Onun topunu da 1000 liradan aldım arkadaşlar. İzocamın. Yani şöyle 13 metre uzunluk, 6,5 metre en olarak 85 metre karelik çadırımızın biter maliyeti arkadaşlar 103 bin lira oldu. Ama o taş yünlerini, izocamlarını da koydurduktan sonra da içim çok rahat etti arkadaşlar. Şu anda gerçek anlamda sıcaklar başladı. Bugün 37 dereceyi gördüm ve içerisi aşağı yukarı 24-25 dereceler gibiydi yani. Bir 10 derecelik net fark vardı dışarısı arasında. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Daha sonrasında görmüş olduğunuz üzere soğutma pedi ve 140'lık endüstriyel sanayi tipi fan taktırdık arkadaşlar. O da olmazsa olmazıydı gerçekten. O 40'lık 50'lik fanlarla yani olacak iş değildi yani. Onlar havayı çekmiyordu bile. Bir tane geçen yıldan 40'lık fanla o geçen yazı atlattık ama 40 tane 50 tane de hayvanı zayi ettik. Yapacak bir şey yok. O yüzden ki ekstra taktırdıklarım çadırın içerisine uzunluğu soğutma pedimizden bahsediyorum. Soğutma pedimizin uzunluğu 2,40, yüksekliği de arkadaşlar 1,20. Soğutma pedimiz. Bunun maliyeti 10.000 lira arkadaşlar. Soğutma pedimizi alış fiyatımız. Daha sonrasında 140'lık endüstriyel sanayi tipi fan taktırdık. Fanımızı aldık. Onun da alış fiyatımız 14.000 lira. Yani ne oldu? 103 dedik. 113, 117. 117 bin lira bu şekilde. Şuraya yazıyorum bakalım 117 bin. Bunu bir not olarak oraya şey yapalım. Çünkü ıvır zıvır çok fazla harcanan para var dostlar. Çadırın yüksekliği ne kadar diye sormuşlar. Çadırımızın yan yüksekliği bu sefer 2,5 metreden başlıyor. 4,60'a doğru orta yükseklikle bitiyor arkadaşlar. En başta belirtmiştim ama harici gene sorular sorulduğu için tekrar üstünden geçeyim. İzocam taş yününün topunu ne kadar aldınız diye sormuşlar. Bunun da arkadaşlar topunu 1000 liradan aldım. 10 top 10.000 liraya mal oldu. Belirttim ama üstünden tekrardan geçeyim. Burada ara ara güldüren sorular da var. İzocama dokununca elinizi kaşındırmıyor mu? Vücudunuz kızarmadı mı vesaire. Bu şekilde sorular da gelmiş. Geçen videoda gördüğünüz üzere tabii o izocamı açıp da çadırın üstüne doğru diğer arkadaşa verirken o arkadaş tamamen uzun kollu sivitlerini giymişti. Onunla bir şekilde ne kadar az temas ederse o kadar iyi demişti kendi açısından. Onu da kendisi o şekilde çözdü. Diğer bir sorumuz, pencereler daha büyük olsa fena olmaz mıydı?
Şimdi arkadaşlar kaç tane var ya? Şöyle yanlış söylemeyeyim. 1, 2, 3. 3 tane yanlarda pencere var arkadaşlar. 2, 4. Ön ve arkada da ikişer tane var. 4 tane. Toplamda 10 tane pencere var arkadaşlar. Ve diğer taraftan da çatıda 2 adet ikişer metrelik, belki de ikişer buçuk metrelik bilmiyorum, havalandırma mahyaları var. Onlar da gerçek anlamda içerideki tavuklardan gelen sıcaklığı da atıyor. Yan pencerelerden gelen havalarla da bu sirkülasyonu çok güzel bir şekilde sağlıyoruz şu anda. Yeterli gelmeyeceğini düşünürsem kendim istediğim genişlikte, ebatta ek pencereler açarım arkadaşlar. Onda hiçbir sorun yok. Ama şu anda yetiyor. Gerçek anlamda yetiyor. Şöyle hesabı tekrar toplayalım. 117 bindi çadır maliyeti izocamla beraber. 10.000 lira soğutma pedi dedik. 127. 14.000 lira endüstriyel fan dedik 1.40'lık. 137, 141 bin lira oldu arkadaşlar. Şuraya yazıyorum, unutmayalım. 141 bin lira. Şimdi ıvır zıvırı sayalım arkadaşlar. Ivır zıvırlar çok para tuttu. Buzdağının görünen kısmı ve görünmeyen kısmı var. <clears throat> Gördüğünüz gibi endüstriyel fanı çalıştırmak için sanayi elektriği gerekiyordu 380'lik. Onu da bahçe girişindeki trafo direğimizden aldık. Tabi orayla çadırın arasındaki mesafe 75-80 metreydi arkadaşlar. O yüzden ki sanayi tipi elektrik kablosu almak zorunda kaldık. Toprak altı diyorlar buna. Ben de tam ismini, detayını bilmiyorum şu anda. Toprak altı sanayi tipi elektrik kablosu olarak aldık. 80 metre. Bunun maliyeti de 11.000 lira tuttu arkadaşlar. Sadece kablo deyip geçiyorsunuz değil mi? Toprağın altından geçirdik. Gözümüz görmüyor. 141'in üzerine de bu ıvır zıvırları sonradan dahil edeceğiz. Arkadaşlar demirciye ekstradan yaptırdığım işler oldu. İşçilik parası olarak ve ıvır zıvır birkaç boy profil demir aldık. Bunlara 12.000 lira para verdik arkadaşlar. Sıhhi tesisatçı sucu geldi. Soğutma pedinin devir daim pompasını falan depoya bağladı. Boru aldık, dirsek aldık vesaireler falan filan. Bunun total maliyeti 7500-8000 lira gibi tuttu. Biz yuvarlak hesap ona bir 8000 lira diyelim. Şimdi sıra elektrikçiye geldi. Elektrikçi kardeşim sağ olsun bir yerde çalışıyordu. O da hep mesai bitimi gelmek zorundaydı. Her seferinde gidiyordum kendi arabamla. Onu getiriyordum, sonra tekrar bırakıyordum. 3 posta ona aldım, getirdim, götürdüm, yaptım. Total kendi işçiliğiyle beraber aldığımız elektrik malzemeleri o bu şu 8000 lirada o şekilde bir para vermişiz gene. Yine bir 8000 daha yazalım. Daha sonrasında çadırın yan taraflarına rüzgarda kalkmasın diyerekten, ağırlık oluştursun diyerekten iri çakıl taşları aldık. Kumcudan vesaire.
Kum ve çakıl için ekstradan 4200 lira. Sadece malzeme parası verdik. İşçiliği tabii kendime ait. Parke taşlarının belli bir kısmını yaptım zaten. Hala bitmeyen kısımları var. Aşağı yukarı şimdilik bunlar arkadaşlar yapılan masraflar. Şöyle kabataslak tekrar bir toplama yapalım. Daha önceki yazdığımız rakam 141 bindi. 11 bin daha koyalım. 151, 152. 12 daha koyalım. 152, 162, 164 oldu. 8 daha koyalım. 174, 2 düş. 172. 8 daha koyalım. 180 bin oldu. Son bir kum çakıl dedik, 4200 lira. Ve şöyle topladığımızda evet sevgili arkadaşlar 184.200 lira olarak işin bitiş mali oluşu var arkadaşlar. Tabii aklıma gelmeyen gelen ustalara yemek yedirdik. Dışarıdan yemek aldık. Git gel benzin paralarını dahil ettiğimizde herhalde bunu yuvarladığımızda 190 bin lira gibi bir rakama denk gelecek arkadaşlar. Şöyle kalemimizi koyalım. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz üzere yeni sistemin kuruluş maliyeti bitmiş haliyle 190 bin lira gibi bir rakama mal oldu arkadaşlar. Ben bunu aşağı yukarı <laughs> 140'ı 150'yi geçmez derken her zaman olduğu gibi atasözü evdeki hesap çarşıya uymadı kesinlikle. Ekstradan bir 30-40 binlik bir cebimizden ekstradan çıkan bir para oldu. Sağlık olsun ama yapılan işlemden kesinlikle pişmanlığım yok. Bu gerekiyordu. Gerek hayvanlarımızın refahı açısından, gerek içeride kendimiz iş yaparken, temizlik yaparken zorlanıyorduk. Çok basık bir havası vardı. Çadırımızın yükseldiği çok çok iyi oldu. Vesaire vesaire. Bunları da bunu hem bir hobi hem bir iş olarak gördüğümüz için verdiğimiz paraya acımayacağız arkadaşlar. Ekmeden biçilmiyor. Yavaştan da bu bilgileri verdikten sonra da videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Ayrıca bundan sonraki haftalarda da arkadaşlar düzenli videolarıma tekrardan geçiş yapmak istiyorum. Aksatmadan sizlere yeni videolar çekmek istiyorum. Umarım her şey istediğim ve planladığım şekilde yürür. Aksaklıklar yaşamam. Yeterince yaşayacağım kadar aksaklık yaşadım çünkü. Neyse, sağlık olsun diyelim. Bu videomuzu da buraya kadar izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Videonun sonuna gelmişken de sevgili arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve yorumlarınızı yorumlar kısmında yazmanızı mutlaka bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.